Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AVM vlog çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kızlarla birlikte havayı güzel bulduk. Ve AVM'ye gidiyoruz. Onlara sözümüz vardı. Değil mi? Oyun parkı sözü.
Bir de size bir sürpriz var.
Oyun parkı sözümüz vardı onlara. Evet, oraya gideceğiz. Değil mi kızlar?
Evet.
Hadi hoşça kalın diyelim o zaman. Orada görüşürüz.
Hoşçakalın.
Evet, geldik. Şimdi oyun yerine mi gidelim hemen?
Evet.
Neredeydi orası? Geçin bakalım. Bugün Brandium AVM'deyiz değil mi kızlar? Hadi gelin buradan şu tarafta. Şöyle yürüyün bakalım. Buraya yeni bir oyun parkı açılmış. Onun için geldik. Gelin bakalım. Yukarıda mı?
Nerede arkadaşlar?
Bugün ama çok güzel. Değil mi? Oo, tren geçiyor.
Evet. En çok pembe olan daha güzel.
Hadi bakalım devam edin. Yürü. Gel elini ver bana. Çıkın bakalım. Dikkat edin.
Aa, yardım edin.
<laughs>
Çok yüksek şu anda.
Çok eğilme, tamam mı? Tut ablanın elinden. Tut ablanın elinden. Gördünüz mü? Gördüler. Aa, süper. Burasıymış, evet. Bekle. Geldik mi?
Evet gelin gelin.
<laughs>
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Siz de heyecanlısınız.
Evet, gel.
Hadi içeri gidelim. Oo, çok güzel.
Bir bakalım alana. Nasıl bir alan?
Arkadaşlar çok güzel.
Ha, şu dakikalı olan.
Arkadaşlar orada trambolin var, gördünüz mü?
Evet, trambolin var. Güzelmiş burası da.
Gidelim. Evet.
Böyle tek tek oynayabilirsiniz. Hadi önce biletimizi alalım. Gelin. Hadi biletimizi alalım önce. Gel Duru. Gel biletimizi alalım.
Anne oyun parkına girelim. Ay, tramboline girelim.
Tamam, gireceğiz. Gel önce biletimizi alalım. Gel. Ay çok tatlılar. Tırman bakayım Duru. <laughs>
Arkadaşlar sonunda da tırmanamayacağım.
Tırman.
Allah.
Hadi bin. Gel bak şunlara da geçelim gel. Hadi tırman Duru. Nereye bineceğim? Gel.
Pembesine.
Dur bin. Tut bin. Ama gidiyor işte, binmen lazım. Hopla bir tanesini tutun, hopla. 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 Heh, hoplaman lazım. Hopla. Heh. Bozuk galiba bu. Kızım o bozuk galiba. Gel bak şuna bin, bunlara bin bak. Onlar bozuk herhalde o. Bozuk o. Bozuk o. Evet. <laughs> Hoppa yakala. Hadi bir de şuradan kayın Mira. Çıkamadı. Tırmanın bakalım oradan.
Bay bay.
<laughs> Nereden çıkacaklar? Ha, oradalar.
Arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel. Topların güzelliği.
Yanıma gel. Haydi bismillah. Ay maşallah.
Ay.
Bir de arkadaşlar şuna binelim mi?
Hangisine bin?
Ben buna bineceğim. Sayıyorum. Ben de geleceğim.
Gel.
Geldim. Hadi elimi tut. 1, 2, 3.
<laughs>
Ay. Bir de şuradan kayıyoruz. Ay.
Tamam, bu sefer oradan kay, hadi bakalım.
Sonra buraya geldik.
<laughs> Bekliyorum sizi.
Hayır. Gidiyorsun. Yapmışsın.
<laughs> Geldi geldi.
Oo, gittin mi?
Kay bakalım.
Neredesin?
<laughs>
Allah.
Buna binmeyin, biraz sert iniş yapıyorsunuz buradan galiba.
Ay, ayağımı hissetmiyorum.
<laughs> Burada ne var?
Ya bu ne ya? Bu
Kay bakalım.
Allah Allah. Ben şuradan Arkadaşlar buraya geldim. Ay. Ay yeni kaydı.
<laughs>
Geçiş yapıyorum. Ama ben korkarım. Tamam geç o zaman. Gidelim. Çekil.
Korktu Duru. <laughs>
Arkadaşlar gidiyorum.
Gel.
Allah! Ay popom. Arkadaşlar şimdi kaymaya gidiyoruz. Şimdi sizin için şuradan kayacağım. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar bir de uzaylıdan kayalım. Bir de uzaylıdan kayacağız. Bu arada bir tane daha kayacağız. Bunda çok korkacaksınız. Haydi başlayalım. Aa! Arkadaşlar.
<laughs> Hadi şimdi sıra Duru'da olsun.
Korkma gel. Gel gel. Gel.
Hadi gel. Hadi aferin. Hadi gel gel gel. Hadi ikiniz aynı anda yapın şimdi. Aynı anda yapın şimdi. Bekleyin birbirinize, dur. Bir bekle, ben sana söyleyeceğim dur oturunca. Dur, oturmadı daha. Oturdun mu?
Hadi.
1, 2, 3. <laughs> Güzel.
Evet şimdi öbür tarafa. Hadi gelin arkadaşlar.
Gel gidiyoruz. Dur. Hadi gel.
Hadi bir tane yapacağım. Gelin arkadaşlar.
Ay bu toplar çok güzel değil mi?
Çok açık renkliler.
Çok güzel.
Evet anne gel. Gel.
Burada ne var? Hadi gel burada da çekeyim sizi.
Yine gidelim, bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. 1, 1, 2, 3. Hadi trambolinin üstünde. Bak.
<laughs>
Ben de öbüründen atlayacağım.
Zıpla.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Şimdi gidelim.
Nereye?
1, 2, 3.
Bak orada zıplayabilirsin. Trambolinde.
1. Gel baksana be. İyiyim ben. Ben yapıyorum arkadaşlar.
Gel Alban'ın yanına gidelim mi?
Hayır. Ben burada oynayacağım.
Gel gel, Alban'ı çekeyim. Hopla onu. O gelince hopla. O gelince hopla. Hopla. Hayır hayır, onun üzerinden hoplayacaksın. Üzerinden. O gelince hopla. Hopla. Hopla üstünden. Hoplarsın. Evet öyle. Küçüğünden hopla. <laughs> Hoplayabilecek misin? Üstüne oturmuyorsunuz ama onun üzerine oturmuyorsunuz. Üstüne oturmuyorsun. <laughs> O gelince hoplaman gerekiyor. <laughs>
Bas butona, bas oraya, bas oraya oğlum. Karan sen bas, senin boyun uzun. Bas butona bas.
Aferin.
Karan, Karan.
<laughs> Bir daha dene, bir daha dene. Gel.
At oğlum onu, götür basket at. Küçük de yüzünü.
<laughs> Gel bakalım.
Bak baba. Basketbol atma yeri var. Ben de yapacağım. Mira ben de.
Çık bakayım, Duru da yapsın.
Ben de yapıyorum. Yapacağım.
Hadi çekiyorum, gel.
1, 2, 3.
Olmadı. Bir daha. Son kez. Dur, kardeş var. <laughs> Buradan. Hemen sağdan. Sağdan giriş var bak. Buradan, şuradan. Gir. Bekliyorum seni burada. Toplar çok güzel.
Arkadaşım eşek.
Hadi gel. <laughs> Dikkat et. <laughs> Aa, çok güzel. <laughs> Bekliyorum sizi burada. Çok bağırmasana kız. <laughs> Bütün oyun parkı sizi dinliyor. <laughs>
Arkadaşlar
Bence en güzel şu ilerisi galiba, değil mi? <laughs> Tırmandın kız.
Atlayayım mı?
Düşersen.
Atlayayım.
Dene bakayım, atla bakayım.
Baba! Atlayayım mı?
Atla. 1, 2.
Çok istiyorum. Çekilin.
Kimse yok ki etrafında. Açıldı mı?
Ayağım kırıldı. Bak yeni lila. Ne oldu sana?
<laughs>
Ben ineceğim.
Yine geldiler ona.
Hadi birlikte atlayalım.
Hadi bakayım.
Yine baştan. Yine baştan gel, bekliyorum. Gel hadi hızlı gel. Bir dakika oturdum. Ay yapma.
Tamam, teşekkürler. Durun. Arka arkaya bindiniz. Aa, süper.
Beğendiniz mi kızlar?
Evet.
Yoruldun galiba. Duru sen yoruldun mu? Güzel miydi? Hadi şimdi ne yapalım?
Yemek.
Hadi yemeğe gidelim o zaman. <laughs> Duru yorulmuş gibi bir halim var oyun parkında. Ha? Haydi yürüyün. Hadi bakalım. Kızlar. Kızlar. Ne yiyeceksiniz?
Ben hamburger.
Şaşırmadım. Şaşırdık mı?
Hayır.
Şaşırmadık.
Ben pide.
Şaşırdık mı?
Şaşırmadım.
Ne istedin?
Pide.
Tamam hadi yerimizi bir oturalım önce, ben size getireceğim, tamam mı?
Hayır.
Hadi bakalım bir yer seçin. Gel bir yer seçin. Duru seçti bile. Gel otur hadi.
Arkadaşlar o dönen şey bilmiyorum. 4-5 tur döndü.
Başın mı döndü? Başın döndü değil mi orada?
Evet, 4-5 tur döndü.
Tamam ben şimdi size yemek alıp geliyorum.
İki tane sandalye.
Tamam. Evet yemeğinizi de yediniz.
Evet.
Artık eve doğru yola çıkalım. Biraz daha gezelim. Ha Mira? Ondan sonra eve gidelim.
Evet.
<laughs> Duru düştü. <laughs> Düştün mü Duru? Evet. Hadi bakalım videomuzun burada sonuna gelelim mi?
Ben de birazcık daha devam edelim mi? Biraz.
Hadi hoşça kalın diyelim.
Sağlıklı, mutlu, eğlenceyle kalın. Hoşça kalın.